Hay senin musluğunu da, İngiliz anahtarını da, Belçikalı maymuncuğunu da, İsviçreli bilim adamını da. Anam her yeri su bastı ya. Ne bakıyorsun lan?
Üf Kubat'ım, her yeri sırılsıklam ettin ya. Hele o parkeler bir şişsin, ben ondan sonra sana sorarım.
Ya kızım bak, elimde İngiliz anahtarı varken saçma sapan laflar söyleme. Kafana göre ayarlarım. İstersen kıtlama döveyim seni bu akşama.
Öf Kubat'ım ya, düşeceksin. Az yaşa mi? Git böyle ılık duş al, sonra da üzerini kurula, tamam mı? Hasta olacaksın bak.
He, çok güzel söyledin. Ilık duş alayım. Daha vanaya zor yetiştim. Çok güzel tamir ettim ya.
Az yaşa emi Kubat?
Kızım bak. Çok tatlı kaşınıyorsun ama seni şu halde dövecek değilim. Ben şimdi yatmaya gidiyorum. Bak vanaya manaya sakın elleme tamir ettirmeden ha. Her yeri su bastı ya. Anam! Bu ne ya? Sulu olduk ya.
Tamam Kubat'ım, yani benim ne işim olur canım vanayla muslukla. Allah rahatlık versin Kubat'ım. İyi uykular sana.
Allah'ım. Büyük on beş küçük altı. Aa, çok yaşayamam ki ben. Ah. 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 Ne yapacağım? Daha evlenemeden, bipleyemeden gidecek miyim ben? <laughs> Üç gün. Üç günde ne yapılır lan? Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey.
Bir kobranın gözyaşları ateşi durdurulmuş derlerdi de ben hiç inanmazdım. Yüreğim parça pinçik oldu yeminle.
Beşer.
Efendim Jülide.
Ölüyorum ben.
Saçmalama kobra. Her halinle sen taşsın taş maşallah. Ölmek de nereden çıktı?
Üç gün beş hoş. Üç gün. Küçücük bir üç gün.
Üç gün mü?
Sadece üç günüm kaldı.
He, böyle durumlarda hakikaten insanın ne diyeceğini yani bilemiyorsun. Bir müsaaden varsa biraz kendi kendime düşüneyim. Sonra sana söyleyeyim.
Tabii buyurun.
Ee, düşünüyorum, buldum. Şimdi hayatın çapraz bağları var. Bu çapraz bağlar çok karışık. Ya ben sana bir şey diyeyim mi? Sen hepimizi gömersin Allah'ıma ya. Bu ölüm nereden çıktı ayrıca ya? Çok iğrenç bir konu ya.
Hey! Ne yaptın? Hapşırdın mı? Defol git.
Ben biraz soğuk aldım da o yüzden.
Ne?
Kız.
Soğuk mu? Defol! Defol! Bana ölümcül virüsünü bulaştırma.
Kız dur dur.
Defol! Defol!
Anam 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 bu hayat anam.
Defol! Defol!
Ay. Anam bu hayatta sinek gibi kovulmak da varmış.
Üç gün içinde ölmek de var.
Cücü keçileri kaçırdı. Annem sayende tek kelime bile konuşmuyor. Beğendin mi yaptın Aslan?
Yavrucuğum anlatamıyorum galiba. Siz de her şeyi ciddiye almayın ya. Ben kadına şaka yaptım yani. Kendine bir er bulsun, bir, bir erkek bulsun, evlensin, mutlu olsun diye yapıyorum ya. O bana alınmamıştır ki. İstiyorsan test edebilirim yani.
Hı, nasıl yapacaksın?
Vallahi öyle bir yaparım ki. <laughs> İnan bana köpürür köpürür durur. Bak şimdi.
Hı.
Ona bir numara yapacağım. Bir dakika sonra düşecek, seyret.
Hadi bakalım.
Çocuk istiyorum Mehveş, çocuk, çocuk. Yavrum çocuk diyorum sana, çocuk. Şu yuvamızın içerisinde bir şen şakrak çocuk sesi olmasın mı? Bir tanem benim, evet. Evet. Yok be. Ses yok.
Yok.
Harbiden alınmış ha. Yani o kadar üstüne gitmedim ama bu sefer harbiden alınmış. Yoksa duvarı başımıza yıkardı. Ben alırım gönlünü ya.
Ya.
Alırım alırım. Kapatayım mı ışığı? Ne? Kapatayım mı ışığı derken yani başka bir şey demiyorum ki. Gel savaşa girelim demiyorum hayatım. Kapatayım mı ışığı? Kapatayım.
Teyzoşum.
Ay ben.
Teyzeciğim sen hasta mısın?
Biraz soğuk almışım yavrum.
Hmm, geçmiş olsun. Sen böyle dinlen güzelce geçer.
Ya. Ya.
Teyzeciğim ben sana şey diyecektim. Hani senin şu ayakkabıların var ya topuklu.
Ha.
Pembe. Hani eskidiler artık.
Ha.
Ben onları bir günlüğüne giysem okula.
Ay. Topuklu ayakkabı omurilik disklerime zarar verebilir. Bir de merdivenden yuvarlansam <gasps> Allah muhafaza çok kötü bir ölüm şekli olur bu. Çirkin ölmek istemiyorum. Ben her zaman güzel ölürüm. Yavrum al al tabii al hepsini al. Sen eskiyi alma. Yeni aldım bak şurada arkanda dön arkanı.
Gerçekten mi?
Hepsini hiç giymedim bak altlarına.
Öpeceğim seni.
<laughs> Yapma. Öpme. Öpme. Bulaştırma. Bana mikrop bulaşır bir şey olur. Öpme teyze yavrum. Hadi al. Yavaşça çık.
Tamam.
Al.
Teşekkür ederim.
Bir tanesinden bir tanesini.
İyi geceler.
Hay ben bu matematiği icat edenin kara kökünün de var ya. Kafam hiçbir şey almıyor ya. İki gün sonra sınav var.
Ay kafana taktığın şeye bak o ben ya. Karnen zaten olimpiyat amblemi gibi. Yani bir tanecik daha sıfır eklesen ne olur?
Bir tanecik sıfır daha eklersem babam da beni kaldırıma ekler.
Kızlar. Bakın.
Bir dakika. Onlar Jülide teyzemin değil mi? Bence hemen yerini bırak yoksa seni oyar.
Kızım ne oyması? Kendi verdi.
Şaka yapıyorsun.
Ablam bizle iyileşiyor.
Hiç de iyileşmiyorum. Teyzeme bir haller olmuş. Sanki bir büyü falan yapmış. Yani ne istesen veriyor.
Kaç.
Ne? Ne oldu? Dev dalgalar mı yükseldi? Nükleer savaş mı çıktı? Ay bir yerim bir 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 yerim bomba oldu. Konuşamıyorum korkudan, ne oldu?
Yok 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 teyzeciğim, biz sadece bluz almaya gelmiştik.
Ha. Öyle mi? Derdiniz o muydu yavrum? Buyurun ne istiyorsanız alın. Dükkan sizin.
Ama teyzeciğim şey Milano'dan aldığım bluzu isteyecektim ben.
Aa, askıda yavrum al. Bir kıytırık bluzun lafı mı olur? <laughs> Hadi al. <laughs> Al. Ay yavrum benim.
Canım benim.
Güzelliğe bak. Kız sen ne istiyorsun?
Ay, teyzeciğim ben bluz falan istemiyorum ya. Diyorum ki hani şöyle yeğene biraz para ateşlesen.
Al yeğenim. Al. Kefenin belden oturtmalı modeli yok ki. <laughs> Gidin. Beni çikolatamla baş başa bırakın. Püskevit de getirin ara sıra bana. Çık dışarı. Hadi çık. Bunun algılama problemi mi var? Ye kız anasını satayım, üç gün sonra öleceğim.
Bir kafa, bir tekme, bir yumruk ve tüy siklet Kubat Nihale'yi nakavt ediyor. Kadına şiddetin altın çocuğu Kubat bir kez daha şampiyon.
Kubat. Kubat. Elveda dayak. Yaşasın yeni hayat. <laughs> Kusura bakma Kubat'ım.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.